Tamam tamam.
Tamam bırak artık yanar o bırak. Heh.
Salın ışıkların ortasına. Hala boş.
Hani Ahmet nerede yazıyor ya?
Bırak bakayım yeter. Bırak düşecek şimdi. Çekiyor Suri'si. Dur dur oradan bırakma, şuradan bırak.
Evet, Tekirdağ'da Japon balonu.
Bırak şunu bırak. Ya şuradan bıraksan biz çimin üstünden.
Sal gitsin artık ya.
Üf. Açıl açıl.
Sal gitsin artık.
Allah üstüne damlayacak. <laughs> Ay.
Vallahi kafamıza kaldı.
Allah damlayacak. Oho, çarpacak kesin.
Yok oğlum o yönünü alacak gidecek.
Bu da çok hızlı gitti.
Yine 1318'e gidiyor. Oho.
Mars'a gidiyor.
Patladı. Yok yok.
Bir şiş yapıyor. O mahallede bir şey var ha. Kayboldu ya. Yok yok gidiyor gidiyor. Hala gidiyor. Gidiyor gidiyor.